Sinem Karataş, o sıcak gelişme aslında dün yaşanmıştı. Hatırlatalım, dün CHP lideri Özgür Özel, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile Ankara'da bir araya gelmişti. O görüşmenin tek gündem maddesi de ön seçimdi. Uzun bir süredir ön seçim tartışmaları yaşanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde erken seçim hazırlığı yapılıyor bir yandan da Özgür Özel'in talimatıyla erken seçim çalışmaları için de ön seçim kampanyası, ön seçim çalışmaları devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde tabii CHP lideri Özgür Özel'e en büyük desteği veren isimler arasında ise İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bulunuyor. İmamoğlu'nun desteğiyle parti içinde ön seçim çalışmaları yürütülüyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve CHP eski Genel Başkanı, bir önceki Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise ülkede bir seçim atmosferinin bulunmadığı için erken seçim, ön seçim çalışmalarının henüz erken olduğunu ifade etti ve yapılacak olan kampanyalarında partide bir yıpratılmaya, bir bölünmeye neden olacağını ifade ettiği için ön seçim çalışmalarına, erken seçim kampanyalarına karşı çıktığını ifade etmişti. Tabii tüm bu gelişmeler yaşanırken dün ifade ettiğimiz gibi Özgür Özel, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu arasında üçlü zirve gerçekleştirildi. O zirvenin yeri ve tarihi sır gibi saklandığını ifade edelim. Zira hiçbir basın mensubuyla bilgi paylaşılmadı görüşmeye dair. Görüşme sonrası ise fotoğraf servisi yapıldı sadece ve CHP lideri Özgür Özel'in sosyal medya hesabından paylaşım yapıldı. O paylaşımda birlikteyiz, hep birlikte olacağız, hep beraber kazanacağız, Türkiye kazanacak ifadeleri kullanıldı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın ev sahipliğinde gerçekleşti o görüşme ve 2,5 saat sürdüğünü ifade edebiliriz. İşte o görüşmenin yansımaları bugün gelmeye devam ediyor. Şu dakika itibariyle yine ön seçimi görüşmek için CHP Genel Merkezi'nde parti meclisi toplantısı gerçekleştiriliyor. Parti meclisi toplantısında partinin hukukçu kurmayları tarafından hazırlanan ön seçim yönergesi tartışmaya açılacak ve son şeklinin verilmesi bekleniyor bugünkü o toplantıda. Böylece CHP için ön seçim süreci başlamış olacak. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Ankara kulislerine bir son dakika bilgisi düştü. Dünkü görüşmeye dair Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın ön seçim çalışmalarına katılmayacağını ve bunu da dünkü toplantıda Genel Başkan Özgür Özel'e ifade ettiği, bildirdiği Ankara kulislerindeki bilgiye, Ankara kulislerine düşen bilgiler arasında yer aldı. Tabii bugünkü toplantıda önemli bir toplantı. Bundan sonra hangi adımlar atılacak, hangi kararlar çıkacak ilerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde şu an devam eden parti meclisi toplantısıyla birlikte netlik kazanmış olacak. Bizler de o süreci yakından takip ediyor olacağız. Sinem Karataş.